Ege nerede senin gölgen? Kalk bakalım kaldırıma. Kaldırıma çık bakalım. Çık kaldırıma, çık kaldırıma. Ama kaldırıma çık, ona yaklaş. Araba mı buldun? Göster bakalım gölgene arabayı. Ama ayağa kalkman lazım. Kaldırıma çıkman lazım. Yoksa gölgen. Gölgen yoksa çıkmaz.
Ne yapıyorsun burada?
Gölgen yoksa çıkmaz. Evet Ege. Bak gölgen de çıktı oğlum. Gördün mü? Uzaklaş bakalım gölgenden. O da uzaklaşacak mı senden? Gölgenden uzaklaş bakalım. Aa, Ege o da gidiyor. Bak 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 bak, o da gitti. Yaklaş bakalım. Yaklaş bakalım. Gölgene yaklaş. Bak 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 Ege, o da geliyor Ege. Aa, Ege o da geldi. Gördün mü Ege? Gölgen geri geldi seninle beraber. Beş parmak işareti yap bakalım gölgeni, o da yapacak mı? Aa. Aa. Ege o da oynuyor. Aa, çok garip ya. Aa, Ege o da gitti. Hop. Ege gölgen de gitti, gördün mü? Aa, gene geldi Ege. Aa, Ege'nin gölgesi çok güzel. Ege al bakalım, bak sana ne vereceğim, oyna.
Benim orada.
Nerede? Nerede oğlum? Bu mu? Bu mavi mi senin?
Evet.
Al bakalım, oyna bakalım. Gölgen de oynayacak mı?
Açamadım.
Gölgen de oynayacak mı?
Baba açamadım.
Açıyorum ben şimdi, merak etme. Ege? Aa. Aa Ege gölgen. Ege. Gölgen ama gölgen uzaklaştı Ege. Yaklaş. Kaldırıma çık, kaldırıma. Kaldırıma çık, yan dur. Evet. Çık kaldırıma. Hadi.
Çıkamıyor.
Nasıl çıkamıyorsun ya?
Elimde baloncuk var.
Ha? Kimin elinde baloncuk var? Ama bir şey olmaz. Üfle. Aa Ege o da üflüyor. Gördün mü gölgeni? Aa Ege o da üflüyor. Çok garip. Ege'nin küçük gölgesi. Yaklaş bakalım. Kaldırıma bir daha çık bakalım. Oy, çık bakalım. Hadi hop. Hadi başarabilirsin. Evet.
Gel.
Elini havaya kaldırır mısın bir elini? Aa o da kaldırdı Ege, gördün mü? Bak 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 bak. O da hepsini yapıyor. Aa. Acaba gölgene bir şeker mi versek?
Evet.
He? Dur ver.
Orada da.
He?
Orada da şeker.
Nerede oğlum şekerler?
Orada da.
Oradalar mı? Kim koyuyor o şekerleri oraya? Ege gölgen de durdu. Bir elini Aa hadi. Ege gölgen düştü seninle beraber. Düştü seninle beraber.
Geldi.
Evet ada geldi. Ada bak, Ege'nin gölgesi var.
Ege şeker istiyordu. Ben oradan camdan duydum.
Öyle mi?
Ona şeker vereceğim.
Hadi ver bakalım, şeker ver ona. Hadi ver. Ver. Hop. Oo. Adası senin de gölgen var mı? Çık bakalım kaldırıma sen de. Çık bakalım kaldırıma. Yan dur.
Ben yemek yiyorum.
Ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum. İki işte sürpriz yaptım. Yemeğimi yiyip geleceğim.
Öyle mi? Hadi gel bakalım, tamam. Neyi düşürdün yere? Neyi düşürdün yere? Ama gölgenden uzaklaş bakalım. Aa, o da gitti.
Sen düşünce o da düşüyor Ege. Değil mi? Aa, yan yana durdunuz Ege şu an, biliyor musun? Sırt sırta verdiniz şu an. Arkadaş oldunuz Ege. Gölgenle arkadaş oldun Ege. Değil mi? Aferin oğlum sana. Bir bay bay yap bakalım. Öpücük de at. Ay o da gidiyor, gölge de gitti. Gitti gölgen de gitti oğlum. Evet. Tamam oğlum. Çekiyorum. Kapatmayayım mı? Aa, çocuklar Ege videoya devam etmemi istiyor. Gölgesini çok sevdi. Öpücük yap bakalım gölgene. Öp bakalım gölgeni. Aa, gölge gene gitti ya. Küçük Ege'nin küçük gölgesi.
Ya baba kapatma.
Ne oldu? Neden oğlum? Ha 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 ha. Ege gene gölgesine yaklaşıyor. Videoyu kapatmamı istemiyor. Çok sevdi bu oyunu. Siz de çok sevdiyseniz bize beğeni yapın çocuklar. Kanalımıza abone olun. Değil mi Ege?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar.